Sevgili öğrenciler, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'na hoş geldiniz. Bu videoda lisans ve ön lisans programlarında verilen zorunlu yabancı dil İngilizce dersine ilişkin bilgiler verilecektir. Lütfen videonun tamamını izleyiniz. Gerektiğinde videoyu durdurarak ve yeniden izleyerek adım adım gerekli tüm işlemleri yapınız. Zorunlu yabancı dil İngilizce dersi, üniversitemiz akademik birimlerinde birinci ve ikinci yarıyılda sunulan, Yükseköğretim Kurulu mevzuatı gereği verilmesi zorunlu olan yabancı dil dersidir. Bu ders haftada iki saat çevrim içi olarak verilmektedir. Çevrim içi asenkron eğitim modeliyle uygulanan zorunlu yabancı dil İngilizce dersi, Microsoft Teams platformu üzerinden yürütülen ders videoları ve kaynaklarla işlenmektedir. Öğrenciler ders videolarını istedikleri zaman ve sıklıkta izleyerek temel düzeyde İngilizce becerilerini geliştirme imkanı elde etmektedir. Ders kapsamında öğrencilere ek kaynaklar ve alıştırmalar sunulur. Öğrenciler ayrıca çevrim içi ünite alıştırmaları ile hem konuları tekrar etme hem de eksikliklerini görme imkanı bulmaktadır. Bu dersin işlendiği Microsoft Teams eğitim platformu hesabınıza erişmek için öncelikle destek nokta komu nokta edu nokta tr adresine gidiniz. Sonrasında ÇOMÜ Tek Hesap Ü B Y S parolanız var ise sağ üstteki Giriş Yap butonuna basınız. Ardından Tek Hesap Ü B Y S bilgilerinizi kullanarak sisteme giriş yapınız. Tek hesap kullanıcı adınız T C kimlik numaranızdır. Şifreniz ise tek hesap şifrenizdir. Giriş işlemini gerçekleştirdikten sonra Hesabım butonunun altında açılan seçeneklerden Uzaktan Eğitim Bilgilerim seçeneğini seçiniz. Bu menüye giriş yaptıktan sonra Microsoft Teams kullanıcı adınız ve parolanız ekranda görünecektir. ÇOMÜ Tek Hesap Ü B Y S parolanızı hatırlamıyorsanız dört yüz kırk dört on yedi on sekiz numarasını arayıp biri tuşlamalısınız. T C kimlik numaranızı tuşladığınızda yeni parolanız telefonunuza S M S olarak gönderilecektir. Bu işlem sırasında telefon ya da T C kimlik numaranız sistemde kayıtlı değilse ekranda yer alan adrese gidiniz ve sayfada belirtilen adımları takip ediniz. Microsoft Teams, çevrim içi bir öğrenme platformudur. Bu platforma internet tarayıcınız Microsoft veya Mac O S masaüstü uygulaması ile Android veya iOS uygulamaları üzerinden erişim mümkündür. Microsoft Teams, akıllı telefon uygulamanızda bildirimleri açık tutarak anlık bildirimleri alabilir, duyurular ve ders videolarından anlık olarak haberdar olabilirsiniz.
Microsoft Teams kullanıcı adı ve şifrenizi edindikten sonra yapmanız gereken diğer adım, bölümünüz için belirlenen ekip ya da sınıf kodu ile bölümünüzün ekibine kaydolmanızdır. Bunun için Yabancı Diller Yüksekokulu internet sayfasında Öğrencilerimiz menüsünde Zorunlu Yabancı Dil sayfasına girmeniz ve bölümünüze ait Microsoft Teams ekip kodunu bulmanız gerekmektedir. Ekranda yer alan Q R kodu taratarak sayfaya ulaşabilirsiniz. Kodu edindikten sonra Microsoft Teams üzerinde ekip oluştur veya bir ekibe katıl ve sonrasında ekibe katıl menülerini takip ederek Yabancı Diller Yüksekokulu internet sayfası üzerinden edindiğiniz kodu girerek Microsoft Teams sınıfınıza giriş yapmış olursunuz. Ekibe giriş yaptığınızda sizi genel kanalı karşılayacaktır. Burada ilgili ekipte ders alan bölümlerin isimleri yazılı olacaktır. Genel kanalında duyurular yapılmaktadır. Microsoft Teams ekibinizde her hafta için bir kanal açılır ve ilgili haftanın ders videosu ile varsa ünite testi bu kanalda paylaşılır. Sınıf çalışması menüsünde mobil uygulama üzerinden de giriş yaparak dersleri ve içerikleri takip edebilirsiniz. Mobil uygulamadan giriş yaptığınızda çıkan seçeneklerden sınıf çalışmasına giriş yapın. Buradan ders videolarını görebilirsiniz. Ders videolarının hızını ayarlayarak takip etmek mümkündür. Modüller içindeki bağlantılar destek çalışmalarıdır. Bunları ek çalışma olarak yapabilirsiniz. Çevrim içi işlenen zorunlu yabancı dil derslerini aynı hafta içinde kayıttan da izleyerek takip edebilme imkanı mevcuttur. Ayrıca öğrenciler mesai saatleri içerisinde derslere ilişkin sorularını Microsoft Teams direkt mesaj özelliğini kullanarak dersin öğretim elemanına iletebilirler. Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı'na göre A bir ve A iki düzeylerinde eğitim verilen bu ders kapsamında öğrencilere temel gramer ve kelime becerileri kazandırılarak ileride yapacakları yabancı dil çalışmaları ve mesleki yabancı dil dersleri için temel oluşturulmaktadır. Temel seviyede bilgi ve becerilerin kazandırıldığı bu dersin yeterliklerine hali hazırda sahip olan öğrenciler, zorunlu yabancı dil dersi muafiyet sınavına girerek bu dersten muaf olabilirler. Muafiyet sınavına ilişkin bilgiler Yabancı Diller Yüksekokulu internet sayfasında paylaşılır. Bu dersin kazanımları ara sınav ve yarı yıl sonu sınavı uygulamaları ile ölçülmektedir. Vize sınavı toplam değerlendirmenin yüzde kırkını, final sınavı ise yüzde altmışını oluşturmaktadır. Bu derste ara sınav notu çevrim içi ödevler üzerinden verilir. Microsoft Teams üzerinde her ünite sonunda her biri elli sorudan oluşan çevrim içi ünite testleri paylaşılır. Bir dönemde toplam iki ünite testi paylaşılır ve öğrencilerin bu testlerden aldıkları toplam puan yüz puan üzerinden vize notları olarak U B Y S'ye girilir. Bu ödevlere kendisi yerine bir başkasını soktuğu tespit edilen öğrencilerin testi geçersiz sayılır. Ünite testlerini doldurmak için öğrencilere iki hafta süre verilir. İlgili haftada ünite testini doldurmayan öğrenciler bu testten sıfır almış sayılır. Bu testler için toplamda iki hafta süre verildiğinden ödevleri vaktinde teslim etmeyen öğrenciler için ek süre ve telafi hakkı verilmez. İnternet bağlantı sorunu veya beklenmedik başka bir durumla karşılaşmamak için ödevleri açıldıkları tarihten itibaren şarjı tam ve sorunsuz bir cihaz üzerinden en kısa sürede yapmanız, son güne bırakmamanız önemlidir. Sınav esnasında elektrik kesintisi veya internet bağlantısı sorunu yaşamamak adına şarjı tam ve mobil interneti olan bir akıllı cihaz tercih etmeniz önerilir. Yarı yıl sonu sınavları her dönemin sonunda öğrencilerin bağlı bulundukları bölümlerin dersliklerinde yüz yüze yapılır. Sınavda dört şıklı yirmi beş çoktan seçmeli soru sorulur. İlgili yirmi beş soru dönem boyunca işlenen konuların tamamını kapsar. Yapay Zeka Asistanı. Bu yapay zeka destekli soru-cevap robotu, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi öğrencileri için özel olarak hazırlanmıştır. Y D İ bin bir kodlu Zorunlu Yabancı Dil İngilizce dersi ile ilgili sorularınıza cevap verir. Bölümünüze göre ders geçme notu, muafiyet şartları ve sınav detaylarını açıklar. A bir A iki seviyesinde İngilizce konu anlatımları ve alıştırmalar sunar. Haftalık ders içeriklerine göre örnek sınavlar, konu özetleri ve uygulamalar hazırlar. Güz ve bahar dönemlerine göre içerik üretir. Bu uygulama sizlere birçok konuda destek sunmakla birlikte yanlış bilgi riskine karşı her zaman öğretim elemanınıza ve resmi kaynaklara başvurmanızı önerir. Uygulamanın size doğru cevap verebilmesi için bölümünüzü ve seviyenizi mutlaka belirtmeniz gerekir. Yapay zeka asistanı bu derste size yardımcı olmak için özel olarak tasarlanmıştır. Ekrandaki Q R kodunu taratarak Y Z asistanını deneyimleyebilirsiniz. Yapay zeka uygulaması ile dil becerilerinizi nasıl destekleyebileceğinize ilişkin Microsoft Teams üzerinden bir bilgilendirme videosu paylaşılacak ve bir seminer düzenlenecektir. Yabancı dil eğitimine ilişkin diğer bilgilere Yüksekokul internet sayfamızdan ulaşabilir, sorularınızı e-posta adresimizden, sosyal medya hesaplarımızdan ve telefon üzerinden iletebilirsiniz. Microsoft Teams ekibine kaydolduktan sonra Dersin sorumlusuna derse ilişkin her konuda danışabilir ve bilgi alabilirsiniz. Bu ders için iletişim kanalı Microsoft Teams'tir. E-posta yerine bu uygulama kullanılmalıdır. Bu videonun dökümünü ekrandaki Q R kodunu taratarak indirebilirsiniz. Yeni akademik yılda hepinize başarılar diliyoruz.